Evet Bekir kardeşim, sen niçin geldin?
Önce bir kendini tanıtayım.
Tabii.
Bekir Eşer 97 Anadolu mezunu, Yamanlar Koleji. Bugün buraya gelmemizdeki sebep
Nedir hocam senin?
vatan borcunu, görevini ödemekle yükümlü olan Salih Barut kardeşimizin moral destek olmak için geldik. İnşallah iyi bir motive olmuştur. Umarım.
Yani ben sende biraz hayal kırıklığı gördüm Bekir kardeşim.
72 günü bile kaldı. Bugünler
Yanlış mıyım?
hayal kırıklığı neden bir askerin hüznünü gördük.
Bilmem, ben başka bir şey gördüm sende.
Niçin hüzün? Niçin hüzün?
Ne için üzgünsün?
Yalnız kaldı.
Bir dakika.
Annesinden babasından uzak. Bunu Eray kardeşimle de paylaşırım.
Önemli olan vatani görevi.
Üzülmem diyorum.
Onlar Allah rızası için yapılan şeyler.
Takdiri biz de yaptık vatan borcu. Tekbir!
Allahu Ekber. Bekir kardeşim.
Efendim.
Sen şimdi memnun musun seyahatten?
Zaten gerçekten memnunum.
Bilmiyorum, ben öyle görmedim.
Pardon hocam, bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Memnuniyetim.
Böyle evlilik hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Tabii buyurun Eray Bey.
Ne zaman evlenmeyi düşünüyorsunuz?
Evet. Evet.
Evleneceğiniz kişide neler istiyorsunuz? Neler beklersiniz yani?
Evlilik kurumu çok güzel bir kurumdu.
Zenginlik illa önemli bir ölçü mü yani?
O kurul değil hocam, kurum. O farklı.
Kurum dedim. Kurum dedim.
Kurul dediğin gibi geldi.
Neyse devam edelim.
O disiplin kurulu, o ayrı.
Tamam pardon neyse.
O ayrı.
Ekmek muhabbeti.
Eyvallah.
Yani zengin neler
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
ararsınız evleneceğiniz kişi?
Abi şimdi hatun zengin olmalı bir.
Kaç derim hocam?
Bunları kameraya söyleyin kardeşim.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah çıkın arkadaşlar ya.
Her şey estağfurullah elazim.
Niçin zengin olmalı? Gereken hayırları yerine getirebilmesi için.
Yavaş yavaş topla da gel.
Aa, kadının zengin olacaksın artık.
Sen yavaş topla da gel. Bekir Şaraka'ya getirmedin daha. Yani hayır. Bahadır kardeşim.
Teşekkür ederim.
Seyahatte...
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Seyahati nasıl yorumluyorsunuz?
Zor şartlar altında yapmış olduğumuz seyahatimizde
Ama çok eğlenceli değil mi?
Pardon, zorlanan benim. Arkadaşlar şey yapıyor. Burada Salih kardeşime saygılarım sonsuz ama bacağım kaldı onlar.
ama eğlenceli bir seyahat oluyor.
Allah razı olsun. Nereden katılıyoruz yarışmaya? Eray kardeşim, siz nasıl gördünüz Salih'i? Biraz zor ayrıldınız. Farkındayım.
Çok özledik. Çok sevdiğimiz bir kardeşimizdi.
Yavaş. Dur bir dakika oldu da ayrılalı.
Ben diyorum hocam. Kameraman peşinde.
Sağ olun şoför bey uyardığınız için. Evet. Eray kardeşim, sizi üzgün gördüm ve süzgün.
Çok hüzünlendik tabii. Onu askerde görmek bizi biraz gururlandırdı.
Gururlandırdı.
Mutlu olduk. Fakat ayrıldığımız için şimdi elbet tabii ki hüzünlüyüz.
Neye bağlıyorsunuz bu hüznü?
Ondan ayrılmamıza bağlıyoruz tabii ki.
Eyvallah hocam.
Tamam.
Sağ olun.
Sayın Abdurrahman kardeşim, yolculuğumuz hakkında ne düşünüyorsun yani?
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yani biraz tabii geç katıldım olaya. Allah razı olsun hepinizin sabrı gerçekten mükemmeldi. Yarım saatte taktım arkadaşlar. Birer saat.
Fazla.
Kahvaltı olayını Eray kardeşimle Allah razı olsun. Şurada şükranlarımı ileteyim.
Yani olayı şöyle yorumlayayım. Yani her şey güzeldi Salih'i alana kadar. Salih kardeşimden şunu rica ediyorum. Askerden sonra İzzet Ali. El hareketlerini bırak kardeşim. Bir de bu el hareketleri hep bana oluyor. Farkındayım. Hep bana.
Mağdur. Mağdur.
Mağdursun.
Mağdur.
Ama insan sevdiğini yerden yere
Mağdur.